Hastalara dini reçete. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Kur'an'dan istifade ederek yazdığı ve Hastalar Risalesi ismini verdiği küçük kitap, ruh-beden ilişkisine dayalı yardımcı, iyileştirici teknikleri içermektedir. Bu eser yan etkisi olmamakla beraber faydası kesin olan önemli bir eserdir. Hastalar bu kitapçığı okuduklarında, dinlediklerinde veya kendi aralarında hastalıkların nimet olan yönlerinden bahseden sohbetler yaptıklarında bağışıklık sistemleri ve hastalıklara dayanma güçleri müsbet yönde aktivite edilmekte ve kullanılan ilaçların ve tedavi yöntemlerinin tesirleri artmakta, kısa sürede ciddi neticeler alınmaktadır. Bu konu ile ilgili açıklayıcı ve çarpıcı birkaç misal vermeye çalışalım. Profesör Doktor Mustafa Nutku anlatıyor. Rahmetli babam Doktor Sadullah Nutku ve psikiyatri uzmanı rahmetli Profesör Doktor Ayhan Songar bir uçak seyahatinde yan yana oturuyorlarmış. Daha önce tanışmadıklarından dolayı aralarında herhangi bir sohbet de olmamıştı. Rahmetli babam cebinden Hastalar Risalesini çıkarıp kendi kendine sessizce okumaya başlamış. Yanında oturan Profesör Doktor Ayhan Songar göz ucuyla bu kitabı epey bir süzmüş. Ardından tanışmışlar. Babam Hastalar Risalesini sesli okumaya başlamış. Profesör Doktor Ayhan Songar da dikkatle dinlemiş ve o zamana kadar dinlemediği Risale-i Nur Külliyatının psikiyatri uzmanı bir profesör olarak da kendisini çok ilgilendiren devalarını dinlerken bir ara kendini tutamayarak insan bu manevi devaları dinlerken hasta olmayı temenni edeceği geliyor demiş. Profesör Doktor Ayhan Songar daha sonra uzmanlık alanı ile ilgili olarak kendisine muayene ve tedavi için gelen hastalarına çoğunlukla Hastalar Risalesini tavsiye etmiş. Ayhan Songar ömrünün sonlarına doğru kanser hastalığına yakalanmış. Ecelle randevusuna doğru geri sayımının son günlerinde vücuduna yayılmış olan kanser hastalığı ile hastanede yatarken yanından hiç ayırmadan okuduğu ve vefatında da yatağının yanı başında duran kitap Manevi Devalar Hazinesi Hastalar Risalesi idi. Muşlu Salih Yüce'nin kanserle mücadelesi herkes için bir örnek. Umutsuzluk içinde kansere direnmeye çalışan biriyken iki yılda hastalığını yendi. Artık sadece kendisi için değil, tüm hastalar için koşturuyor. Onun bu hayat dolu yolculuğunda manevi dinamik, dinamiklerin önemi büyük. Kanser olduğumu öğrendiğim ilk günlerde Allah ile sürekli pazarlık yapıyordum. Ölmemek için Yani bir şans diliyordum. Neden ben diye isyan ediyordum. Ta ki elime Hastalar Risalesi geçinceye kadar. İşte o zaman anladım ki Allah'ın en şanslı kuluyum ve onun en sevdiği, en iyi kullarından biriyim. Aslında hastalığım bana verilen bir ceza değil, en büyük ödüldü. O günlere dönüp baktığımda kanserle mücadele etmeyi öğrenmek ve öğretmek için kansere yakalandım diyebiliyorum. Çünkü kanser bir ölüm hükmü değil, o andan itibaren hayatın daha değerli olacağını gösteren bir yaşam manifestosuydu. Özetlemek gerekirse Hastalar Risalesi tüm İslam aleminin mutlaka okuması gereken bir eser. Bu eseri okumak isteyenler tüm kitapçılardan satın alabilirler, internetten indirebilirler. Konumuzu Hastalar Risalesi'nden bir alıntı ile bitiriyoruz. Birinci deva. Ey biçare hasta, merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Çünkü ömür bir sermayedir, gidiyor. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor, tutuyor, uzun ediyor, ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin. İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillere destandır ki, musibet zamanı çok uzundur, safa zamanı pek kısa oluyor.